Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size güzel bir kenar örneği paylaşacağım. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle e, beyaz ip kullandım bu sefer. Daha e, güzel bir örnek, beyaza çok yakıştığını düşündüğüm için arkadaşlar bu şekilde karar verdim. Orlon bir ip arkadaşlar bu elimdeki. E, elimde olan iplerle yapıyorum. Siz de öyle yapın. Yani illa bir ip markası aramanıza gerek yok. Şu şekilde önce bağladım buraya arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Şu şekilde iki sefer doluyorum başına. Şöyle iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir ve bunun içini dolduruyorum. Pardon, dört zincir. Şu şekilde ikişer ikişer çekiyorum arkadaşlar. iki, dört, beş, altı tane yapıyoruz. Daha sonra şöyle bakın şu şekil bağlıyorum buraya. bir, iki, üç zincir çekip ve tekrar iki tane doladım. Şöyle ara vererek iki, iki, iki çektim. Örneğimizi döndürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve bir, iki, üç tane bırakıyorum. Şuradan dördüncüye sık iğne ile bağladım. Döndürdük tekrar örneğimizi. bir, iki, üç zincir. Şu iki sefer doladım ve dolduruyoruz. üç tane yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir, bir pimpirik yapıyorum.
üç tane, üç zincir ve sık iğne. Bir de bu tepeye batıyorum sık iğneyi arkadaşlar. Şöyle bakın. bir, iki, üç zincir. üç, dört zincir çekiyorum burada ve bu yuvamın içini dolduruyorum. bir, iki, iki, dört, beş, altı. Şöyle bağladım. bir, iki, üç zincir. İki sefer doladım. Bakın arkadaşlar, şöyle örneğimiz. Bir tane daha yapalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Döndüm şöyle. Şuradan bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncüye sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir döndüm. üç zincir ve aşağı iniyoruz. Bir de şu tepeye batıyoruz. Sık iğne. iki, üç, dört zincir ve trabzanımızı yapıyoruz.
iki, dört, beş, altı tane dolduruyorum ve şöyle batıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Örneğimiz böyle devam ediyor. Gayet şık ve güzel bir örnek oldu. Yapması çok kolay zaten. Gördüğünüz gibi hem güzel hem kolay bir örnek. Tavsiye ederim yapmanızı. Her yerde kullanabileceğiniz şık bir örnek arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.